E, meclisimize sunmak üzere oturuma on dakika ara veriyorum. Komisyon raporu var, müşterek komisyon raporu var, okutuyorum.
Olağanüstü toplantının gerekçesi nedir? Bunu bu meclise açıklamanızı talep ediyorum. Çünkü ayın dokuzunda olan toplantımız var. on günlük bir süre için ne sıkıştı da e, bu şekilde olağanüstü bir toplantı açıldı.
Atilla abi.
Bir dakika başkanım, ben konuşayım.
Yok yok şöyle.
Olağanüstü toplantıydı başkanım ama dört beş tane gündemimiz vardı burada.
Ya demek ki Atilla abi.
Burada konuş, başkanım bakınız bu dilekçenin sahibi benim, itiraz dilekçesinin.
Ha, sahibi olarak konuşabilirsin fakat olağanüstü meclis, bir dakika Atilla abi az müsaade eder misin?
Ben bunu, ben sahibi olarak da konuşuyorum, grubum, grubum
Olağanüstü meclis niye toplandı diyemezsin. Olur mu öyle şey ya? Meclis onun için vardır ya.
başkanım.
Hem olağan toplanır hem olağanüstü toplanır. Bu yasadan verilen haktır.
Yok müj, mücbir bir sebep, yok müj, mücbir sebep olmalı başkanım.
Öyle şey mi olur ya? Niye toplandı, niye toplanmadı buna gerek yok. Hayır abi sen meramını anlat. Boş ver o şeyi abi.
Ben, ben meramı
Burada alt belediyeden alınmış herhangi bir biz eklerde şey göremedik. Yani Büyükşehir Belediyesi'ne hitaben yazılmış bir görüş yazısı göremedik Sayın Başkan. Bunu ayrıyeten hatırlatmak istiyorum. Bunun haricinde burayla alakalı şunu da ifade etmek gerekiyor. Burada tam beş kez fonksiyon değişikliği yapılmış çeşitli şeylerle. E, pardon, bu beşincisi, özür diliyorum. E, dört kere bunu mahkeme gerekli gerekçelerle durdurmuş. Bununla alakalı yasal mevzuatların e, uygunsuz olduğunu söylemiş ve bunların tamamında neredeyse hepsi de beş bin iki yüz on altı sayılı kanuna göre alt belediyenin yetki alanlarının gaspıyla alakalı.
Ee, bizim kendi meclisimizin e, aldığı kararla sıfır on beş e, taban alı katsayısından almış olduğumuz Millet Kıraathanesi kararı bu e, buradaki bu kavramın devamı niteliğinde bir e, imar olacağı için e, bizler e, bu konuda e, oy birliğinden geçirmiştik meclisimizden. E, ayrıca e, Mustafa Başkanımızın İller Bankası'nın satışına müdahale ederek kamuya, belediye kazandırması konusu da takdir ettiğimiz, takdire şayan bir olaydı. E, bunlar olumlu tarafları. E, ancak e, bundan sonraki süreçte e, kararların değiştirilerek, emsal artışı sağlanarak burayı yarın bir gün başka bir e, yönetim geldiği zaman iştah artırıcı bir imar verilmesi şekline gelmesi e, bizim için uygun olmayan e, bir e, teklif olarak e, görülmektedir. Dolayısıyla hem faydalı hem bu türlü uygun olmayan konuyu e, değerlendirdiğimizde konuya çekimser kalmayı uygun görüyoruz.
Bu yer Atakum'un sınırları içerisinde ve Atakumlu hemşerilerimizin daha yoğunlukta kullanacağı bir yer olacaktır. Şu anki kazandırılmak istenen hüviyetiyle birlikte de yine halkımıza belediyemizin ortaya koyduğu bu çalışma sonucunda ve iş bittiğinde de yine Atakumlu ve Samsunlu hemşerilerimize hizmetini sürdürecektir. Tabii vatandaşlarımızın belki istifade ettiği konsepti değişmiş olabilir. Daha önce farklı bir konsepte, bugün ise, ise daha farklı bir konsepte ama yine vatandaş kamu olarak buradan hizmet alacaktır. Bunu bir defa altını çizmek istiyorum. C H P grubu tabii aynı Ankara'da olduğu gibi burada da hemen hemen her konuyu yargıya, idareye taşımak gibi bir şey içerisinde. Ya bundan vazgeçelim. Hem bundan zaman kaybı oluyor, hem de bundan arzu edilen, müsaade et Atilla abi, müsaade et abi.
Siz de yargıyı kanun olmak peşindesiniz başkanım. Kesinlikle. Hayır, hayır kabul etmiyorum başkanım. Biz hiç hususi bir şeye dava açmadık bugüne kadar.
Ya şimdi bu gelenekten bu meclisimiz eğer vazgeçer ise Samsun daha fazla ivme kazanır, Samsun daha fazla mesafe kat eder diye düşünüyorum. Dolayısıyla buradaki bu e, meclis kararımızın sonucundaki e, devam edecek olan işlerin neticesinde orada kazandırılacak olan tesisin Samsun halkına, Samsun kamuoyundaki vatandaşlarımızın hizmetine sunulacağından ben e, tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyor. E, teşekkürlerimi tekrar ifade etmek istiyorum.